Herkese merhabalar. Öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. doksan kilodan altmış kiloya tüm vücut yağlarının eridiği, göbekten eser bırakmadığı şahane bir kür tarifi. Sadece zayıflamakla kalmıyorsunuz, aynı zamanda birçok da sağlık için faydaları bulunuyor. Yarım limona ihtiyacımız var. Bunu düzenli olarak kaç gün uygulayacaksınız ve sağlığımız için de ne gibi faydaları var hepsini tek tek aktaracağım sizlere. Çünkü sağlık için de çok sayısız faydaları bulunuyor. Bir tutam maydanoz birkaç parçaya bölün. Bunları öğütücüden geçireceğim ben. Öğütücü olmayanlar ince ince kıyıp o şekilde de hazırlayabilirler. Şimdi maydanozları hazırladık. Ve geliyor son malzeme. Bir diş sarımsak. Bunu sahura kalktığınızda bu şekilde hazırlayın arkadaşlar. Maydanoz, sarımsak ve limon kalbe büyük faydası olduğu bilimsel bir şekilde kanıtlanmış. Kalp damarlarını açıyor. Kalbi ve kalbi besleyen damarların tıkanmasını engelliyor. Kalbin yağ bağlanmasının önüne geçiyor. Kan dolaşımının hızlandırılmasında yardımcı oluyor. Maydanoz, sarımsak ve limon kürü idrar yollarının ve sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde çalışması için tavsiye edilen kürler arasında gelmektedir. Aynı zamanda bunu tüketerek cilt ve saç sağlığı için de sayısız faydasını bul-, e, bulacaksınız arkadaşlar. Özellikle de genç görünüme sahip olunması için bu kürün kullanılmasında uzmanlar tarafından tavsiye ediliyormuş. Bir diş sarımsak buna ekledik. Diğer taraftan bir tutam maydanoz demiştik. Saplarıyla birlikte güzel bir yıka-, yıkadık, küçük küçük doğradık ve bunu da hemen uygun olan kabımın içerisine aktarıyorum. Bu, e, kürün uygulanışı biraz diğer kürlerden farklı arkadaşlar. Lütfen dikkatlice izleyin. Çünkü, e, aradaki bir tane malzemeyi çıkartacağız belli günler sonrasında. Şimdi limon suyumuzu ekliyoruz ve bunu rondodan geçiriyorum. Dilerseniz bu aşamada yarım su bardağı kadar, e, sıcak ya da soğuk içme suyu ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki tercih tamamen size kalmış. Her iki çeşit, e, şekilde de hazırlanabiliyor. Bu kür nasıl uygulanıyor? Bu kür dokuz gün boyunca uygulanıyor arkadaşlar. İlk üç gün sarımsaklı, diğer üç gün sarımsaksız, sonra tekrar üç gün sarımsaklı şekilde kürü uygulayın. üç gün küre ara verip sonra bir tur daha, yani dokuz gün bu şekilde uygulayın. İnanılmaz faydasını göreceksiniz.
İsterseniz e, tekrar edebilirim arkadaşlar. üç gün sarımsaklı, üç gün sarımsaksız, üç gün tekrar sarımsaklı şekilde kürü uyguluyoruz. üç gün ara verip sonra bir tur daha, yani dokuz gün aynı periyotlarla buna devam ediyoruz. Şimdi bunu bu şekilde hazırladıktan sonra on on beş dakika kadar bunu bir kenarda bekletiyoruz arkadaşlar. Sahurda aç karnına tüketiliyor. on on beş dakika sonra da normal sahur yemeğinizi yiyebilirsiniz. Zaten Ramazan ayında olduğumuz için de herhangi bir diyet ya da spor yapmaya da gerek yok. Bu şekilde bunu düzenli olarak uygulayın. Bu kür zayıflama kürlerinin içerisinde en etkili ve en iddialı olanlarından bir tanesiymiş arkadaşlar. Her gün günlük taze olarak hazırlayacağız. E, bu kadar ölçü bir kişi için yeterli olacak. E, saklayıp ertesi güne tekrar e, kullanmak ya da fazla yapıp da iki üç günlük yapmak olmuyor. Her gün taze taze hazırlayın bu şekilde. Ve şimdi bunu beklettim on on beş dakika kadar ve yudum yudum yavaş yavaş içiyorum. E, bu kürde kullanan, e, kullanılan malzemelere karşı hassasiyetiniz varsa lütfen e, kullanmayın arkadaşlar. E, herhangi bir kronik rahatsızlığınız varsa yine kullanmamanızı öneriyorum. Bilgiler tavsiye niteliğinde, en doğru ve en sağlıklı sonuçlar için kürleri uygulamadan önce doktorunuzdan lütfen destek alın. Hamile ve bebeğini emziren kişiler için de uygun değildir. Ee, tekrardan hayırlı Ramazanlar, iyi sahurlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.